Onlar kaçtı, polis kovaladı. Konya'da iki şüphelinin bulunduğu otomobil polisin dur ihtarına uymayınca 2 kilometrelik bir kovalamaca başladı. Kaçan şüpheliler yaşanan kovalamacada karşıdan gelen polis aracına çarptı.
Şimdi zaten 1 milyon para var ya, öderiz dedim.
Kontrolden çıkan polis aracı tırla çarpıştı. Kaçmaya devam eden şüpheliler ise bir bahçe duvarına çarparak yola fırladı. Yaralı olarak yakalanan ve alkollü olan şüphelilerden araç sahibinin konuşmaları ise şaşkınlık yarattı.
Rıfat ben oğlum ben Rıfat. Tüh tüh Rıfat tüh.
Niye kaçtınız?
Bir şeye kaçmadık abi.
Polisin dur ihtarına uymadınız ama.
Niye uymadım bilmiyorum valla Rıfat.
Alkollü müsünüz?
Ben mi? Ben alkol, ben bir tane büyük bir açtım şimdi yalana gerek yok, ben alkol değilim ben. Alkolde bir sıkıntım yok benim. Tüh. Ulan abi esnaf adam böyle kilitlenir mi?